Bazen insan kalabalıkların içinde değil, kendi içinde kaybolur. Kimse fark etmez bunu. Günler devam eder, konuşmalar sürer, hayat dışarıdan aynı görünür ama içeride ince ince açılan bir mesafe vardır. İnsanın kendisiyle arasında oluşan, adı konmayan bir uzaklık. Bir sabah uyanırsın ve her şey yerli yerindedir. Ama sen orada değilsindir. Sanki bedenin hayata devam eder ama ruhun geride kalmıştır. İnsan bazen hayattan değil, kendinden uzaklaştığı için yorulur. Çünkü kendinden uzaklaşmak en sessiz yorgunluktur. Kimse görmez. Kimse iyi misin diye sormaz. Sen bile uzun süre fark etmezsin. Bu mesafe nasıl oluşur biliyor musun? Söylemek isteyip sustuğun cümlelerde, gitmek isteyip kaldığın yerlerde, affetmediğin ama unuttum dediğin anlarda ve en çok da kendini ihmal ettiğin zamanlarda. İnsan başkalarına yetişmeye çalışırken kendi iç sesini geride bırakabiliyor. Herkesin ihtiyacına koşarken kendi kalbini beklemeye alabiliyor. Sonra bir gün içinde tanımadığı bir sessizlik büyüyor. Korkutucu olan o sessizlik değil aslında. Korkutucu olan o sessizlikte kendinle karşılaşma ihtimali. Çünkü insan en çok kendi gerçeğinden kaçıyor. Oysa yüzleşmek dağılmak değildir. Aksine toparlanmanın ilk adımıdır. Kendinle arandaki mesafeyi kapatmak büyük kararlar istemez. Küçük dürüstlükler ister. Kendine şunu sormak gibi. Ben gerçekten ne hissediyorum? Ne zamandır susuyorum? Ne zamandır kendimi erteliyorum? Cevaplar hemen gelmez. Ama soru sormak bile ruhun kapısını aralar. Ve bil ki kendine dönen insan asla kaybolmaz. Sadece yönünü yeniden hatırlar. Belki bugün kendinle arandaki mesafeyi fark ettiğin gündür. Belki de o mesafeyi kapatmak için ilk adımı attığın an. Yavaşla, nefes al. Kendine yetişmeye çalış. Çünkü insan kendine yaklaştıkça hafifler. Kendini duydukça iyileşir. Ve en çok da kendi içinde evini bulduğunda güçlenir.
Eğer bugün kendini biraz uzak hissediyorsan, bil ki geri dönüş yolu her zaman açık. Çünkü sen kendine giden yolu hiç unutmadın. Sadece bir süreliğine sustun. Bir sonraki bölümde yine kalbin sesinde buluşmak üzere ben Matilda. Dinlediğin için teşekkür ederim. Sevgiyle kal, hoşça kal.